Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, biliyorsunuz dün Ö S Y M bir açıklama yaptı. Yani sonunda haber geldi. İkinci ek yerleştirme kılavuzu e, yayınlandı. Aslında dün yapılan açıklamada e, tercihlerin bugün yani on dört Ekim Perşembe günü başlayacağını söylediler ama kılavuz yayınlanmamıştı. Bu sabah saatlerinde kılavuz yayınlandı. Şimdi kılavuzla alakalı bilgilendirme yapacağız sizlere. Onun yanında da bu ikinci ek yerleştirme tercihleri nasıl olacak? Birazcık onları konuşacağız. Aslında e, bu sene işte sınavın zorluğuyla beraber e, barajı geçen sayısı az olduğundan dolayı e, ikinci ek yerleştirmeye gidildi. Şimdi bu işlemler e, ayın on dördü Perşembe günü, yani bugün başlıyor. Ayın on sekizine kadar devam ediyor ikinci ek yerleştirme tercihleri. on sekiz e, Ekim Pazartesi yirmi üç elli dokuza kadar tercihlerinizi verebiliyorsunuz. İkinci ek yerleştirmede tercihlerde e, bir de ücret ödemeniz gerekecek. on dokuz Ekim Salı gününe kadar da e, bu ücreti yirmi beş T L ilgili bankalara ödemeniz gerekiyor. Şimdi kılavuz yayınlandı. Kılavuzu nasıl okumamız gerekiyor? Birazcık bunun üzerinde duralım. Kılavuzu açtığınızda zaten tablo üç ve tablo dört şeklinde işte tablo üçte ön lisans iki yıllık bölümleri göreceksiniz. Tablo dörtte ise lisans bölümlerini göreceksiniz. Ve ön lisans bölümleri bizim için zaten iki yıllık bölümler. Bu iki yıllık bölümlerde e, boş kontenjanları göreceksiniz o tabloda ve onun yanında aslında e, bazı boş kontenjanı olan bölümlerin yanında puanlar, bazılarında puanları görmeyeceksiniz. Peki ben tercihimi nasıl yapacağım? E, aynı bu durumu anlattığım, tablodaki anlattığım durum e, aslında lisans bölümleri tablo dört için de geçerli. E, diyelim ki şu şekilde e, aslında ek yerleştirmede bizim mottomuz şuydu. E, puanı belli olan bölümler. Örnek veriyorum, diyelim ki işte bir bölümün kontenjanı üç kalmış ve e, taban puanı, en küçük puanı üç yüz on puan. Buraya tercih yapabilmemiz için bizim puanımızın bu bölümden yüksek olması veya eşit olması gerekiyordu. Yani biz e, puanımızın yukarısındaki bölümlere tercih yapamıyorduk. Puanımızın altındaki ve puanımıza eşit olan yerlere tercih yapabiliyorduk. Bu ikinci ek yerleştirmede de zaten geçerli bir durum. Şöyle de bir durum var. yüz kırk puan ve yüz elli puan arasında T Y T'de ve A Y T'de de yüz yetmiş ve yüz seksen puan arasındaki öğrencilerin geçen hafta Ö S Y M e, O B P puanları eklenmiş bir şekilde hesaplanmasını yaptı zaten. Şimdi bu arkadaşlar bu ikinci ek yerleştirmede tercih yapabilecekler. Onlar için zaten büyük bir avantaj. E bir de kimler tercih yapabilecek? E, işte merkezi yerleştirmede ve ek yerleştirmede, birinci ek yerleştirmede e, yerleşememiş, tercih yapmış, yerleşememiş adaylar yine tercih yapabilecek. Hiç tercih yapmamış, yani ne merkezi yerleştirmede tercih yapmış, ne ek yerleştirmede tercih yapmış, e, yapmamış adaylar yine e, ikinci ek yerleştirmede tercih haklarına sahipler. Özel yetenek sınavıyla e, Herhangi bir programa yerleşmiş bir aday yine aynı şekilde e, isterse ikinci ek yerleştirmede tercihlerini yapabilir. E, şimdi zaten yüz kırk yüz elli puan ve yüz yetmiş yüz seksen puan arasında olan adayları en çok ilgilendirdiği için ikinci ek yerleştirmeler. Burada birazcık alternatiflerinizi arttırın arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Zaten puanınızın, e, puanı hesaplanan, e, bölümlerde puanınızın e, altındaki yerleri tercih edebileceksiniz. Üstündeki yerleri tercih edemeyeceksiniz. Ama şöyle de bir durum söz konusu. Puanı hesaplanmayan bölümler var. Mesela onların zaten kontenjanları daha fazla. Puanı hesaplanmayan bölümlere, ya senin puanın örnek veriyorum ilgili puan türünde ya yüz seksen de olsa, işte yüz yetmiş beş de olsa, yüz doksan beş de olsa, iki yüz de olsa puan hesaplanmadığı için onu tercih listende barındırabilirsin. Onu net bir şekilde söyleyeyim size. Şimdi şöyle de bir durum var. Bu tercih işlemleriyle alakalı. Ee, biz bu tercihleri yaparken, e, birazcık alternatifinin çok olmasında fayda var. Çünkü bizim alternatifimiz ne kadar çok olursa yerleşme olasılığımız o kadar artacaktır. Ee, öncelik sıralaması aslında baz alınacak. Normal işte merkezi yerleştirme tercihlerinde işte biz, e, bir sıralamamız vardı. O sıralamamızdan işte on on beş bin yukarı, on on beş bin aşağıda bir işte, e, bir teknik uyguluyorduk, bir, e, yol izliyorduk ama burada durum şu şekilde. Eğer ki örnek veriyorum, e, senin istediğin bölüm, en çok istediğin bölümü birinci sıraya yazıyorsun. En çok ikinci istediğin bölümü ikinci sıraya. Yani tamamıyla bir istek sıralaması var. İşte ben en yüksek puanı yukarıya yazayım, ondan sonra aşağıya doğru onları sıralayayım. Öyle bir durum söz konusu değil. Dediğim gibi bir istek sıralaması baz altında ve onun yanında kendi puanına eşit ve puanın altındaki bölümleri tercih ediyorsun. Bunu net bir şekilde vurgulayayım. Bu çok çok değerli. Zaten sistem kabul etmiyor. Ama puanı olmayan bölümleri dediğim gibi istediğin gibi tercih listende barındırabilirsin. Ee, tekrar söylüyorum, ayın on sekizine kadar, e, tercihler devam ediyor. yirmi üç elli dokuza kadar sisteme girebiliyorsunuz. on dokuz Ekim Salı günü saat yirmi üç elli dokuza kadar ise ücretlerinizi yirmi beş T L ilgili bankalara yatırıp tercih işlemlerinizi tamamlayabiliyorsunuz. Konuyla alakalı sorularınız olabilir, gene danışmak istediğiniz şeyler olabilir. Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Bütün yorumları cevaplamaya çalışacağız. Dediğim gibi umarım sizin için faydalı bir, e, tercih süreci olur. E, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.